Eskil, İç Anadolu bölgesinde yer almaktadır. Aksaray iline bağlıdır. Eskil Tuz Gölü'nün güneyinde Aksaray iline altmış yedi kilometre, Konya iline yüz on beş kilometre mesafede genel olarak düz bir ova üzerine kurulmuştur. Eskil ilçesinin kuzeyinde Tuz Gölü, batısında Konya iline bağlı kasaba ve köyler, güneyinde Konya Karapınar ilçesi, doğusunda Aksaray iline bağlı köy ve kasabalar bulunmaktadır. Eskil, bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında belde statüsüne kavuşmuştur. Aynı tarihte Eskil Belediyesi kurulmuştur. Eskil, bin dokuz yüz doksan tarihinde ilçe statüsüne getirilmiştir. Eski kaynaklarda daha ziyade eski il olarak geçen Eskil'in ilk kurulduğu yer, bugün Gavurören'i olarak bilinen ve ilçenin daha kuzeyinde Tuz Gölü'nün yakınında bulunan mevkidir. Anadolu Selçuklu hakimiyeti ile birlikte Sultan ikinci. Kılıç Arslan tarafından Eskil ve çevresine Türk boyları yerleştirilerek bölge Türkleştirilmiştir. Ortakuyu Yaylası'nda Bizanslardan kalma tiyatro kalıntıları mevcuttur. Bağdat yolu olarak bilinen tarihi yolun taş döşeli kısımlarına bayram düğün mevkinde de rastlanılmaktadır. Eskil merkezinde Selçuklular zamanından kalma Ulu Cami bulunmaktadır.